Bitki çayı getirdim. Aa, teşekkür ederim. Afiyet olsun. Feraye. Ben... Annemin kusuruna bakma. Seni üzdüğü için ben onun adına senden özür dilerim. Üzülmedim. Annenin derdi ben değilim Ateş. Sensin. Yanlış yapmandan, acı çekmenden korkuyor. Ben yanlış yapmamayı çok erken yaşta öğrendim Feray. Maalesef. Öyle bir şey değil bu. Nasıl bir şey? Annelik yani. Hı. Bir ömür boyu süren bir endişe yumağı demek. Demekmiş. Şimdiden öğrendim ben. Annen seni çok seviyor Ateş. Ne söylese, ne yapsa da gerçek bu. İnsan sevdiğini incitir mi? Yapar mı böyle bir şey? Düşünmez mi mesela hiç? Duymaz mı? Bir duru dura olmaz mı ya? Ha? Bazen olmaz. İnsan sevdiğini bazen acıtır. Acıtır öyle sevilmiştir çünkü. Başka türlüsünü bilmiyordur. Keşke benim de annem yanımda olsaydı. Üzseydi beni, kızdırsaydı. Ama inan yokluğu bunların hepsinden daha zor. O yüzden sen annen yanındayken, seninleyken onu kırma olur mu? O kadar iyisin ki. Her annem sana neler yaptı hala onun empati kurmaya çalışıyoruz. Hem mercimek hanım da çok şanslı senin gibi bir annesi olacağı için. Öyle mi diyorsun? Hı hı. Hadi, soğumadan içelim şuraya. İçelim.